Bu işin en büyük çilesini çekenlerden birisiniz.
Evet.
Zaman ilerledikçe durum hakkında nasıl görüyorsunuz? Bu geceyi nasıl görüyorsunuz? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Gecemizin zamanlaması biraz iyi olmadı ama Ramazan bayramının gelişi bu Şubat ayının bu tarihlere sıkışmasına neden oldu. İstanbul'daki havanın durumu da ortada. Ama böyle olmasına rağmen sayın hemşerilerimiz bize çok gönül veriyorlar, sağ olsunlar. Geliyorlar, bizi yalnız da bırakmıyorlar. İstedikleri de şeyi bize de söylüyorlar, biz de yapmaya çalışıyoruz. Önemli olan şey şu, vakıfta veyahut işte dernek pazarındaki Kur'an kursunda benim için aslında bundan daha çok oraya ben şahsım olarak kıymet veriyorum.
Evet.
Çünkü buralar biraz ötelesen olur ama orayı öteleme şansımız yok. Mevcut orada işte 40-50 öğrencimiz var. Onların bütün ihtiyaçlarını, oradaki çalışan personelin maaşlarını, gerekirse de ihtiyaçlarını karşılamak üzere daha çok efor sarf ediyoruz. Dernek pazarındaki Kur'an kursu için ve 4-6 yaş için. Burada ise biraz daha esneyiz her konuda. Ama yine de 30 senedir bu işi getiriyoruz. Yani bir sıkıntımız da olmadı. İnşallah daha da iyi olacak. Tabii Türkiye'deki şu anda ekonomik şartlar da bizi biraz sıkıntıya sokuyorsa da sağ olsun hayırsever arkadaşlarımız, dostlarımız bizi yalnız bırakmıyor. İnşallah da bırakmazlar. Güzel bir gece olacak, tahminim bu hocam.
İnşallah bu hava şartlarına ve zamana göre gördüğüm kalabalık bana da aynı umudu veriyor.
Geldiğin için de teşekkür ederim hocam. Veriyor. Evet, gelecekler inşallah.
Çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam.
Sağ olasınız.
Teşekkür ederim.